Tamam canım.
Açsana.
Başlıyorum.
Başla.
Fani dünya ne istersin, gün olur sen de bitersin. Bazen dert bazen kedersin. Güvenemem sana dünya, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Tez bozmuşsun düzenini, doyurmadın gözlerini, çoktan kaybettin kendini. Güvenemem sana dünya, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem.
Boş işleri sevdirirsin, haram demez yedirirsin. Gençliğimi kemirirsin. Güvenemem sana dünya, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Kimine saraylar kurdun, gah düzgündün gah kudurdun. Beni yerden yere vurdun. Güvenemem sana dünya, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Güvenemem, güvenemem,
Çok uzattın İsmail bunu ya.
dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin, senin için
Durdur artık ya.
Çok uzattın bunu ya.
gam çekemem, senin için gam çekemem.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Sen de ben gibi fanisin, senin için gam çekemem, senin için gam çekemem. Sen bizlere imtihansın, iki kapılı bir hansın. Ölümlü fani dünyasın. Güvenemem sana dünya, güvenemem sana dünya. Güvenemem, güvenemem, Dünya sana güvenemem. Sen de ben gibi fanisin. Senin için gam çekemem. Senin için gam çekemem.
İki, üç var.
Sen de ben gibi fanisin.
İki otuz.
Senin için gam çekemem.
İsmail uzattın bunu İsmail, çok uzattın ya.
Senin için gam çekemem.
Yeter İsmail abi.
İsmail bu niye?